Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar son zamanlarda izlenmelerimiz gayet güzel şekilde arttı ve bu durum çok hoşuma gidiyor. Beni çok motive ediyor ve ben de sizler için en güzel soruları bulmaya çalışıyorum. Haydi gelin sorularımızı okuyup çözmeye başlayalım. Bakın arkadaşlar, tanımlı olduğu aralıkta fx fonksiyonunu bu şekilde vermiş. Buna göre fm eksi n bölü fn eksi m değeri kaçtır diyor. Şimdi bu soruyu görünce bakıyoruz soruya, m ve n değerlerini bulmaya çalışıyoruz. Fakat arkadaşlar bunu yapmayalım çünkü m ve n'yi bu soruyu çözmek için bulmamıza gerek yok. Çünkü dikkat ettiyseniz arkadaşlar fx fonksiyonu çift bir fonksiyon. Aslında bunu nereden aklımıza gelebilir? Bakın f'in içindeki değerler birbirinin eksilisi. O zaman aklımıza teklik çiftlik olayı gelsin. Bakıyorum derecesi çift, derecesi çift, derecesi çift. Yani burada gizli bir x üzeri 0 var. Aynı mantıkla aşağısı da çift olduğu için fx fonksiyonu nasıl fonksiyon geldi? Çift fonksiyon. Çift fonksiyonlar arkadaşlar eksiği ne yaparlar? Tabii ki de yutarlar. Fx'e eşittir. O zaman arkadaşlar fm eksi n eksiği önüne eksiği yuttursam, eksi parantezinde f m eksi n yazsam ve bu eksiği yutsak fm eksi n bölü fm eksi n'den sorumuzun doğru cevabı bakın ne gelmiş oldu? 1 gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi hiç işlem yapmadan soru fonksiyonu çift olduğunu gördük ve soruyu çözmemiz 5 saniyemizi falan aldı. Evet. Şimdi arkadaşlar gene hoş bir soru. Üçüncü soruyu çözeceğiz. Bakalım soruya bir. X çarpı f küp eksi 2f kare x eksi xfx artı 2 eşittir 0 olduğuna göre f'in tersinde 12 ne olabilir demiş. Arkadaşlar bakın bir kere f'in tersinde 12'yi bulabilmek için fx'i bulmamız gerekiyor. Fx'i bulmamız lazım ama şunu yapalım. F'in tersinde 12'yi a'ya eşitleyelim. Ne yapalım? Şu ikisinin yerini değiştirelim. F a'nın aslında soru arkadaşlar 12 olmasını istiyor. Biz ne yapalım? Fx'i bulalım. 12'ye eşitleyelim. Soruyu çözelim. Fx'i bulmak için bakın arkadaşlar verdiği denklemde acaba ne yapabiliriz? Çarpanlarına ayrılıyor mu? Şöyle bir bakarsak olduğu haliyle ayrılmıyor fakat ikili ikili gruplara ayırınca bir şeyler elde ediyor gibi sanki. Ne yapalım? Bakın şu baştaki ilk iki tanesini ne parantezine alabiliriz? F kare parantezine alabiliriz. Alsam bakın f kare parantezinde x çarpı f eksi 2 geldi mi? Geldi. Şu ikisini de eksi parantezine alsam bakın eksi parantezinde x çarpı f eksi 2 geldi. Eşittir 0. Neden böyle yaptığımı anladık mı? Bakın aynı olan ifadeler elde ettim. Bu sefer de x çarpı f eksi 2 parantezini alırsam bu son denklemi ne geliyor? F kare solda, sağda da eksi 1 geldi, eşittir 0. Buradan arkadaşlar bakın sağ taraftan fx fonksiyonu neye eşit oldu? Artı eksi 1. Bizden fx fonksiyonunun 12 eşit olmasını istiyor. Demek ki buradan bize kök gelmez. Buradan arkadaşlar ben burayı 0'a eşitlersem bakın burada fx fonksiyonunun ne gelmek zorunda olduğunu buluyorum.
2 bölü x gelmek zorunda olduğunu buluyorum. Bunun da kaça eşit olması lazımdı? 12'ye. Hemen burada 12 ile x'in yerini değiştirirsem x eşittir 2 bölü 12'den bakın 1 bölü 6 değerini aldı. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneği gelmiş oldu. Umarım bu sorular sizlere bir bakış açısı katmıştır diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın, hoşça kalın.